Mahurcuğum nerelerdesin? Helaldeydim halacığım. Celal'i merak ediyorsun değil mi? Ediyorum tabii ki. Çok endişeleniyorum onun için. Ama hastanede tedavi görecek, iyileşecek. Biraz sakin ol. Ya iyileşmez. Allah o zaman ne olacak? Aşk her şeyi iyileştirir. Siz birbirinizi o kadar çok seviyorsunuz ki, o da iyileşip sana dönecek. Aşk her şeyi iyileştirir, değil mi? Aşk öyle bir şey ki güzel kızım, ölüyü bile diriltir. Sen yeter ki sabırlı. Ol. Elimden geleni yapacağım. Neredeyim ben? Nereye gidiyoruz? Ambulansız. Özel bir kliniğe götürüyoruz. Hiçbir yere gitmiyorum ben bırakın beni. Sakin ol. Sakin ol. Çözüm bir şey yok. Ben çöz. Sakin ol. Sakin ol. Bırak beni. Bırak dedim ben! Sakin ol. <laughs> çabuk sakinleşsiz yap çabuk. Şişt, sakin. Çabuk. Hey, sakin ol. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hey böyle kardeş. Hı. Şu dinmasın sen daha yaklaş bir şey diyeceğim. Yaklaş yaklaş. Daha da yaklaş. Sakin ol sakin merak etme makyaj verdim. Sakın. Ne diyor Sakın bir delik yapma. <laughs> sakın. Dikkatini dikkat olacağım. Ama benim de yaparsam bir sıkıntı çıkmaz. Söyle durdursun arabayı. Yapamam. Söyle durdursun arabayı. Yapamam. Ulan söyle arabayı durdursun. Ben ceza ettim yok ha. Başıma bir şey gelmez. Sıkarım kafana gidersin burada. Söyle. Ambulansı durdurun. Çabuk. Çabuk ambulansı durdurun. Durdur. Dur. Durdurun şu arabayı. <laughs> Kelepçemi çöz. Kırkın bir hareket etme. Doğru karar verdin kardeş. Aç kapıyı. Aç, kapıyı aç çabuk. Döner kadar. Aç hadi! Yaşa. Sen de in hadi, yaşa. Sen? Hilal Hanım, size kötü bir haberim var. Ne oldu yine? Mehmet İnce maalesef kaçtı. Ne demek kaçtı ya? Baygın adam nasıl kaçabilir arkadaşlar? Saçmalamayın artık. Ayıldı. Bir anda silah aldı. Hiç anlayamadım. Neredesiniz? İkinci köprü yolunu geçmiştik. Ataşehir kavşağı. Ne Kaçmış. Ve üstelik silahı da var üstünde. Nereye gider ki? Bilmiyorum yani acil bulmamız lazım. Hemen aramaya tamam, başlayın. Tamam hadi. Hilal? Hayırdır? Mehmet kaçtı. Üstelik silahı da var. Nasıl yani ne demek kaçtı? Yani sorma. Ya her an her şeyi yapabilir. Benim senden bir ricam olacak bak... Eğer herhangi bir şekilde seninle temas kurarsa ya da ararsa bana haber vermeni rica ediyorum olur mu? Tamam bu tabii ki. Ben seni bulmak isteyebileceğini düşündüm. Yani eve gelmez ama sanmıyorum Hilal. Tamam sen yine de evde bekle olur mu? Ya ben her ihtimale karşı senin yanına birilerini göndereceğim. Zeliş için de gönderirim. Yani uğrama ihtimali olan her yere birilerini göndereceğiz. Tamam bir şey olursa haber verem olur mu? Tamam tamam tabii ki. Çok sağ ol. Halacığım, görüşürüz. Ben çıkıyorum. Mahrucuğum nereye? Adam olun. Güzelce konuşun. Paramızı versin. Ha, eğer vermem falan derse siz de o zaman usulüne göre konuşun. Bir bey geldi sizi görmek istiyormuş. Kimmiş, kimi nesiymiş? Garip bir adam böyle, tuhaf biri. Çok önemliymiş, öyle söyledi. İyi, gelsin bakalım. Buyurun. Buyurun hemşerim. Kime baktın? Adın ne hemşerim? Ne istiyorsun? Mafya Bey, ben bugün annemi gömdüm de Öldü mü? Öldü ki gömdük. Ee, Allah rahmet eylesin. Sağ ol. Peki... ...ben ne yapayım senin için? Ne istiyorsun? Ben onun katilini arıyorum. Allah Allah. E ee, öldürüldü mü yani? Maalesef. E peki kim öldürdü? Hurdacı. Olaycı mı? Ben de sizin onunla iş yaptığınızla dair bilgiler var da bir sormak istedim. Acaba onun nerede olduğunu biliyor musunuz? Ben oğlum. Anla şu adamı dışarı. Manyak mıdır, nedir, arzalı mıdır? Tamam, tamam. Ben Abi. ben çıkarım. Tamam, tamam. Ben size bir telefon numarası bıraksam. Bir şey olursa siz beni buradan ararsınız. İyi misiniz? Ben iyiyim de patronun öldü. Ne? Şurasında bir delik açtım. Sever miydin onu? Şimdi sen polisi arayacağım dersen seni de öldürmek zorunda kalırım. Ama aramayacaksan gidiyorum. Asla aramam. Bir güvercin tedirginliğindesin. Sakinleş. Sırada kim var? Burhan diye bir adam. Neredesin sen? Bayıldım. neredesin sen ya? Ben her yerde seni arıyorum biliyor musun sen? Niye tedavi olmak istemiyorsun? Sen? Çünkü ben hasta değilim de ondan. Herkes derdim anlıyor ki anlamıyor beni. Atla hadi. Seni bugün gerçeklere götüreceğim. Nereye? Mehmet'e. you oh.